Arkadaşlar şimdi bu kapıya şu dikenleri koyalım. Zeynep kaçamasın ve Zeynep'i siyaha boyayalım. Afrikalı olsun.
Lan şerefsiz, ne yapıyorsun lan? Ayaklarıma ne sürüyorsun? Lan siyaha boyamış beni bir de. Mahvedeceğim seni.
Arkadaşlar kaçmam lazım. Zeynep peşimde kocaman terliğiyle geliyor.
Şu terliği kafana geçireceğim. Kaçma. Aha yakaladım seni. Öyle değil. Böyle siyaha boyanır. Yüzünü de iyice boyayalım.
Dur Zeynep, ne yapıyorsun? O senin abin, ona niye böyle kötü davranıyorsun? Bir daha yapma.
Anne arkandakine bir baksana. Zeynep arkada ne çizmiş?
Ne var lan arkamda? Zeynep, bu kaplumbağa ben miyim lan? Şimdi mahvettim seni.
Arkadaşlar annem başıma sacı geçirdi ve beni cezalandıracak.
Zeynep, bir daha bu elbiseleri boyarsan seni mahvederim.
Baba görüyor musun? Annem ne kadar haksız davranıyor. Şu kızı ne hale getirmiş. Git de ona bir sinirlen. Sen yapmazsan kimse yapmaz zaten.
Tamam oğlum, ben sizin babanızım ve sizi koruyacağım. Hemen annenle konuşmaya gidiyorum. Karım, çocuklarıma böyle davranamazsın, tamam mı? Yoksa seni boşarım, ona göre. İstersen bir kavgayla tutuşuruz yani.
Ulan hırtolar, bu evde benim sözüm geçer bilmiyor musunuz? Siz kim bana isyan edeceksiniz ha? Adam olun, yoksa hepinizi paketlerim, ona göre.
Lan abi buradasın demek. Seni mahvedeceğim. Senin yüzünden o kadar dayak yedik.
Dur Zeynep, dur dur.
Şu ayaklarına, şu kalabalık damacasıyla vurayım da adam ol.
Ben değilim o. İstediğin kadar vur, canım acımaz ki.
Al. Demek öyle bir sert vurayım da gör.
Lan Zeynep, sen benim ayaklarıma niye vuruyorsun?
Anne görüyor musun? Kızın sana intikam almak için seni dövüyor. Onu iyice cezalandır. Yoksa senin iktidarın elden gidecek.
Lan Zeynep şerefsizi, ben seni mahvedeceğim. Bittin artık sen.
Ya anne ben abimi dövecektim. Neyse ben kaçıyorum. Kapıya iki diken koymuşlar. Arkadaşlar çıkamıyorum. Abim beni mahvetti.